Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Fatih dayımızla G T A beş Çukur Hayat'ın son bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin dayı.
Hoş gördük Ümidi.
Nasılsın dayı?
İyiyim Ümidi, sen ne yaptın?
Sağ olasın dayı, ben de iyiyim. Kaç like bekliyoruz dayı?
yirmi beş bin like bekliyoruz gençler sizlerden.
Gençler yirmi beş bin like yardırın, yorumlara da elveda Çukur Hayat yazın. Bildiğiniz gibi beş bölüm çektik dayımızla. Bu bölüm artık son vurgunu yapacağız düşmanlarımıza. Bakalım dayım girerse inşallah. Orada ne bekledin dayı?
Girdim kardeş. Kardeş enter, enter'a bastım, yanlış oldu ya.
<laughs> Bunu bu halis mi diyoruz gençler ve dayımızla birlikte yargı dağıtmaya gideceğiz gençler.
Ana noob diyemezsin bak. Benim sayemde buralara kadar geldin. O kadar görev yaptık. İnerim lan bak, atlarım aşağı ha.
Aman aman aman. Dayımızla bir Dayımızla birlikte arkadaşlar adamların ana binasını basacağız.
Atlarım bak.
Bütün paralarını, bütün mallarını çalacağız ve bütün adamlarını öldüreceğiz. Böylelikle Los Santos'un tek mafyası dayım bizim çete kalacak, Dax çetesi. Hadi bakalım binalarına doğru yardırıyoruz dayı.
Bitireceğiz lan onları.
Ve gençler dayımızla mekanımıza geldik. Dayı,
Evet.
hazır mısın maceraya?
Oğlum burası çok şey ya. Lan biz burayı zor alırız gibi geliyor bana ama.
Ben kapıdaki adamı öldürdüm.
Haydi oğlum. Allah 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 Allah.
Sniper'la. Gençler içeri gireceğiz. Burayı tertemiz hale getireceğiz. Hadi bakayım. Ben böyle sniper'la biraz önümüzü açacağım dayımız ile.
Haydi bakayım lan.
Bak şurada birileri gözüküyor.
Haydi bakayım şuradan, Allah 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 Allah.
Nerede adamlar? Kamera nerede ya? Kamerayı kırsaydık. Yine karanlığa denk geldik dayı. Şaka mı bu?
Ya böyle bir şey olamaz zaten ya. Ne zaman gitsek bir yere bas... Oğlum baskın gündüz yapılmaz zaten ya.
Aman dayı sana sonra dikkat et artık. Ha şurada kamera. Dur şu kamerayı bir kırayım. Tamam, kamerayı kırdım.
Kamera mokoko mu?
Şimdi bir sniper'ımı alayım. Yolun önümüzde.
Şuradan gidemiyor muyuz acaba üst taraftan?
Önümüzde adamlar var mı diye bakıyorum şöyle. Ama temiz gibi ya. Gel dayı gel, şuradan yavaş yavaş gideriz ya.
Şuradan merdivenlerden çıkmayak mı?
O yok yok gel burada. Tamam mı? Aha. Yukarıdaki adamı öldürdüm.
Helal.
Bunu da öldürdüm. Tamamdır. Kapıya geldim ben.
Şurada bir adam var.
Ben kapıyı ekleyeceğim. Sen dikkatli ol.
Şurada bir adam daha var da. Hayvan gibi vuruyorlar lan, yavaş vur lan.
Hadi oğlum hadi hackle lan, hadi hackle. Hadi hackle. Adamlar gelmeden hadi. Hackledim dayı, gel.
Neredesin sen Ümidi? Ha, şuradasın, gördüm.
E, merdivenlerden yukarı çıktım, oradayım hemen.
Gördüm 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 gördüm.
Tamam yardır. Gel girelim içeri. Hah. Hadi bakalım içerideyiz.
Hoppa. Hadi bak.
Dayı artık yas yavaş yavaş. Eze eze gideceğiz. Q'la ona göre.
Evet evet.
Aha. İlk adamı gördüm orada. Öldü. Arkamızdan biri geliyor. Tamam.
Öldürdüm.
Arkamıza bakar olalım. Şuradan biri var. Bu da öldü. Tamam. Buranın resmini çek diyor. Hadi bakalım. Kanka gençler şuradan kameramızı açıyoruz. Hadi bakalım. Çektim. Gönder Dax'a. Dax geliyor oğlum resim.
Şurada.
Dostum tam aradığımız paket. İçi inanılmaz pahalı kimyasal dolu. Bunlardan biraz daha fazla arama bulmanız lazım dedi.
Hoş geldin bebeğim. Vallahi arkadan geliyorlar. Geldikçe indiriyorum ben.
Aynen dayı, sen geldikçe yardır onlara. Ben de kimyasal arayayım devam. Evet dur, buran ne diyor? Aç şunu oğlum. Aha.
Haydi babuş.
Yes babuş, buldum. Şu bir. Bir tane burada var. Dört. Aa senin orada da var dayı bir tane. Sen bastın mı E'ye?
Hani kardeş? Yok kardeş burada. Bakıyordum da yok öyle bir şey.
Tamam sen gelince açmadı. Heh.
Demek ki sadece sana gözüküyor namussuz.
Ve beş. Hepsini topladım dayı. Aha. Yeni adamlar geliyor, hazır ol.
Gelsinler kardeş gel.
Dikkat et dayı. Benzinliğe gelin, gelebileceğiniz kadar da hızlı dedi. Şimdi ben burayı kırarsam ne olacak? Dayı bu dış kapı açılıyor, hazır ol.
Evet. Dayı koş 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 koş. Bütün adamları temizledik.
Allah Allah.
Şimdi paketleri trene götürmemiz lazım. Atla.
Şuradan geçtim kardeş, yapıştır.
Tamam, sen önümüze adam çıkarsa sıkarsın.
Ben de kardeş.
Haydi bakayım.
Var mı baba yiğit?
Allah Allah Allah. Gençler görmüş olduğunuz gibi içerideki dış kapıdaki herkesi temizledik. Dayımızı da aldık. Peşimize düştüler. Gidiyoruz şimdi.
Hoppa. Gel kardeş, gelin, arkadan gelen var mı? Gelin lan erkekseniz. Oo, geliyorlar valla.
Trenden önce gitmemiz lazım mekana. Haydi bakayım. Allah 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 Allah. Arabamız da çok da iyi değilmiş be.
Ya bu benim arkadaş niye silah tabanca alıyor sürekli ya lan? Ne armutsun lan sen?
Sen o arabadan sıkan silah almamışsın kendine. Evet şimdi
Boşuna sıkmıyoruz ya diyeceğim.
buraya geldim. Burada ne varmış la? Dayı dikkat et, adamlar gelebilir. Ben bir şuraya çıkmam lazım. Elimde silahımı alayım. Bak adamlar geldi, hazır ol. Arabayla. Tamam, ne yapacağım burada? Trenin yolunu değiştir dedi.
Oy.
İndirdim.
Tamam.
Aa bak, trenin yolunu değiştirdim.
Oha, ters tarafa geldi.
Çok iyi. Ne yapacağız şimdi kardeş? Arayacaklar bizi. Adamlar var diyor, araba var diyor. İşte bu, başardınız. Tamam, planımız çok iyi ilerliyor.
Gidiyoruz mu?
Evet dayı atla.
Gene ezme de aman kardeş.
Şimdi yönünü değiştirdiğiniz treni bulun dedi. Hocam biz o treni nerede? Aha orada gözüküyor.
Kırmızı şey mi giden?
Yo, yeşil çantanın olduğu yere gideceğiz. Aa vallahi sıkıyorlar.
Ben de onlara sıkıyorum.
Dikkat et dayı, komandolar geldi şuradan. Neredesiniz lan? İki tane adammış ya ağzını kırdıklarım. Bak bak dayıya bak.
Woohoo!
<laughs> Tamam, bunu öldürdüm. Aha. Bunu da öldürdüm. Güzel. Nerede lan çanta?
Çantayı verin lan bize.
Çanta nerede? Dur dayı sakin ol, aman bu arabayı falan patlatma. Oğlum. Çanta nerede lan? Ha? Oh be. Tamamdır.
Aldık mı? Aa, birileri geliyor gene.
Evet dayı atla.
Yok değilmiş. Tamam, güzel arabaya binek kardeş.
Bununla devam edelim.
Haydi bakayım. Yapıştır.
Treni açabileceğimiz malzemeyi çaldık. Şimdi trenden çalmaya gidiyoruz.
Ne yaptın lan? Kontak yok, kısa devre mi yaptın? Ne yaptın arabayı?
Bilmiyorum valla.
Alttan malta eğildi.
sekiz yüz metre yolumuz var.
Haydi bakalım oğlum. Yardır.
Çok temiz iş yapıyoruz.
Dayı hazır mısın?
Evet.
Selamun aleyküm askerler.
Hani nerede uçak?
Kardeş şuraya iniyorum. O ne, helikopter sıkıyor.
Lan ne oluyor?
O helikopteri bir çok acil indirmemiz lazım.
Nerede helikopter la?
Gönderdim. Helikopter tamam.
Oha ne ara ya?
Odaklayan şey vardı bende. Dayı bak, haritaya bakar ol, askerler oralarda. Beyaz şeyleri de biz toplayacağız. Bak artistlere bak, koruyorlar şu kimyasalları. Neredesiniz lan? Bizim toplayacağımız kimyasallar, he şunu açacağız. Çekil dayı. Hop. Beni koru dayı. Ben burayı kesiyorum.
Bakıyorum kardeş sağa sola.
Hadi oğlum. Aha kestim. İçerideki malzemeleri alalım.
Tam buralarda kimse yok zaten şu anda.
Tamam, içeriye girdim. Bak ya, toplamıyor. Allah Allah. Tamam, bir de şurayı kıralım. Demek ki belki de yanlıştı bu. Aç oğlum aç. Tamam, burayı da açtım. Heh tamam, yanlış. Ora, o yanlışmış. Şunu aldık şimdi. Aha helikopter geliyor.
Gene mi ya?
Evet. Ben hemen odaklayan şeyimi bir alayım. Helikoptere odaklan oğlum. Al lan. Ah! Acele ettik. Al oğlum.
Baktım.
Aha ıskaladık lan.
Oğlum kaç kişi var? Birileri ateş ediyor. Oha!
Of. Yine ıskaladık. Hadi lan. Yes.
Arkanda adamlar var.
Tamamdır. Aha hani arkamda.
Arkanda arabayla geldiler.
Gördüm. Gördüm. Ben de bir yandan şunu keseyim. Dayı koru beni. Yoksa sabaha kadar buradayız.
Kardeş. Şu adamlar gene helikopter geliyor.
Tamam, yanıma içeriye gel.
Oğlum.
Dayı içeri gir, içeri gel. Gel gel içeri gir.
Lan nereye gidiyorsun oğlum? Yanlış yere gidiyor. Mal mısın?
Tamam sağ gel.
Oha!
Atladın. Gir içeri. Dayı ne <laughs> yapıyorsun?
Giremiyor. <laughs> Giremiyor. Lan girsene.
Koşma, sakin ol he. Tamam, canlı bir yenile. Tamam, adamı öldürdüm. Ben o helikopteri indireceğim, sen merak etme. Dur, adam geliyor.
Oo nasıl ateş ediyorlar?
Bir tane adam geliyor şimdi, karşımıza çıkacak, hazır ol. Hop.
Ateş ed... At.
Tamam, o da öldü. Sağdan geliyor. Aa, geldi.
Bir tane daha var arkada. Çekil dayı, kafandan sıkamıyorum. Heh. Ay. Hemen bir çikolata yemem lazım.
Ah, helikopter gitti.
Helal be dayı sana. Kral be. O zaman son kutumuzu da açıyoruz. Bunu alıp tüyeceğiz dayı, dayan. Kes oğlum, kes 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 kes. Ve işte burada. Ver baba bunu da.
Allah sana.
Aha. Güzel. Bunu da bitirdik.
Hoppa! Hadi bakayım.
Bakalım bizim armut şimdi ne diyecek. Aha. Bir yerden araba mı geliyor? O.
Buradan kardeş roketle artık patla diyorum, yapacak bir şey
Helal be dayı be. Arkamızda biri var, dikkat et. Lan oğlum çıksana şuraya. Şu arabayı çal diyor adam sana. Dayı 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 sık şunlara dayı.
yok. Oğlum neredesin? Oğlum çok az canım lan, öleceğim.
Aman dayı ölme sakın. Lan niye çalışmıyor? Seni bekliyor dayı. Allah! Dayı yanıma koş. Aa ölmüş dayı.
Kaşı koşarken yanına koşarken öldüm ya. Aa yanındayım şimdi, doğdum.
Tamam sakin ol. Seni bekliyorum.
Arabaya bineyim mi?
Evet evet gel. Araba bizim.
Dur kardeş bir dur. G.
Lan ne çaldık be.
Haydi bakalım devam ki. Abi çok az canım vardı. Çikolata da yok, ağzını kırayım ya. Tamam tamam tamam. Sarı sarıya doğru gidiyorum ben.
Ve gençler artık bu arabayı çaldığımız bütün malları evimize doğru götürüyoruz. Aman Allah'ım be.
Bu saatten sonra kimse alamaz oğlum bizden bu arabayı. Oha! Adam önümüze geçti ya la.
Şoförü öldürdüm.
Alttan mı üstten mi lan? Nereden gideceğiz?
Kardeş fren yapma.
İnşallah doğrudur.
Çıkar o her türlü, merak etme, bak sol diyor hafif heh. Aa, önümüzde araba var. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi yavaş dayı evimize geldi.
Allah! Kür be. Vallahi geldik.
Getirdik mekana arabayı. Dayı içeri gireceksin şuradan.
Tırı içeri mi gireceğiz?
Evet.
Bu da bir girer şimdi buradan kardeş.
Ve gençler evimize geldik.
Haydi bakayım.
Çukur Hayat'ın son görevi. Tonlarca kimyasal, tonlarca malzeme, bir tane dev bir şeyle araba. Kaç helikopter patlattık, kaç asker öldürdük.
Hey yavrum hey, hey yavrum hey.
on altı bin dolarımızdı.
Bitirdiler bizi.
Bize çok az para verdi ya adam.
O kadar uğraştık lan. Bu nedir oğlum ya?
on altı bin dolar ne? Ve gençler görmüş olduğunuz gibi efsane bir şekilde bitirdik arkadaşlar çukur hayatımızı. Dax ama dayı Dax hikayemiz devam edecek seninle, daha ayrılmıyoruz dedi.
Allah Allah.
Gençler ben de baktım internetten ikinci sezonu gelecekmiş. Yani bu ilk doz diye geçiyormuş. Bu altı görev. Daha bunun ikinci dozu falan, ikinci hikayesi gelecekmiş. Ne zaman gelir bilmiyoruz. Kaç ay sonra veya yıllar sonra. Dayı çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim Ümidi her zaman.
Gençler son kez bir süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyoruz.
Yapıştır.
Yeni hikayeler eklendiğinde Çukur Hayat yeni sezonuyla tekrar devam edecek. Buraya koyduğumuz videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.